Herkese selam dostlarım. Yeni bir lunc videosuyla daha sizlerleyim. Lunc videolarına tam gaz devam ediyoruz. Tam gaz video atmaya da devam edeceğiz arkadaşlar. Bu videoda birkaç tane sistemde bulunacağım. Bu konuyla alakalı da sizleri detaylı olarak bilgilendireceğim. Lunc üzerindeki manipülasyonları, spekülasyonları tamamını bugüne kadar sizlere anlattım. Ama bundan sonra da anlatmaya devam edeceğim. Çünkü arkadaşlar bazı şeyleri sessiz kaldığımızda tepemize çıkıyorlar. Bazı şeyleri sessiz kaldığımızda hala insanları dolandırmaya çalışıyorlar. Manipüle etmeye çalışıyorlar. Bugüne kadar ben hiçbir videomda sizlere lunc şu gün 1 dolar olacak, bugün 1 dolar olacak, Lunc'un işte bu tarihte 50.000x, 100.000x gibi hayal satacak kelimelerde hiçbir zaman bulunmadım. Bulunanlara da buradan her zaman sitem ettim. Evet, bazı kapaklarımda lunc 1 dolar açıklaması, lunc 1 dolar sorularına cevaplar geldi gibisinden kapak resimleri yaptım. Ama hiçbir zaman lunc bu tarihte 1 dolar olacak, şu tarihte 1 dolar olacak, şöyle gidecek, böyle gidecek diye hiçbir zaman, bakın hiçbir zaman hiçbir videomda sizlere yanıltıcı, yanlış, manipüle bilgiler vermedim. Ama bazıları vermeye devam ediyor. Bazıları sırf izlenmek için sizlerin hayalleriyle oynuyor. Yani hayalleriyle oynamak doğru değil aslında. Yani siz salak değilsiniz. Bunlara itibar etmediğinizi çok iyi biliyorum ama bu insanların artık o kadar leş ve saçma bir hale büründüklerinin farkındayım ben. Arkadaşlar ben her videoma bakıyorum. 8-10 dakikalık video attığımda 7-8 dakikası dinleniyor. Yani söylediklerimi kardeşlerim dinliyorlar. Abilerim, ablalarım, kardeşlerim benim söylediklerime demek ki itibar ediyorlar. Ben buradan onların videolarının 2 dakika bile izlendiğini düşünmüyorum. Çünkü onlar her zaman manipülasyonu en iyi yapan insanlar oldu. Spekülasyonu en iyi yapan insanlar oldu. Ve ben de bugüne kadar her zaman onları ifşa eden insanlar oldum. Şimdi arkadaşlar, yok validatörler, yok analistler, Lunc'un şu tarihte 1 dolar olacağını, işte USTC'nin 1 dolar olacağını falan gibi saçma sapan açıklamalarla sizleri videoyu çekip oradan da saçma bilgiler verip sırf izlenme kasmak için bir şeyler yapan insanlar olduğunu görüyorum. Şimdi bugüne kadar ne oldu? Her zaman Lunc'u speküle eden, manipüle eden haberlerle maalesef Lunc sahte yükselişleri imza attı. Ondan sonra da sahte yükselişleri sebep oldu. Yani aslında sahte yükselişlerle gerçek düşüşleri yaşadı. Yani şu anda da öyle. Arkadaşlar Lunc'u kendi başına bırakmış durumdalar. Binance hariç. Binance Nisan ayında da yakımını gerçekleştirecek. Şimdi Lunc'la alakalı sizlere bu manipüle edilen, speküle edilen olayların tamamını net olarak anlatmak istiyorum. Şimdi Lunc neden artmıyor arkadaşlar? İlk başta onu söyleyeyim. Lunc'un artmamasının sebebi tamamen arkadaşlar elindeki var olan Lunc'ları satan kişiler. Yani adamın elinde Lunc var, uzun süredir Lunc tutuyor ve artık Lunc'tan sıkılmış olacak ki Bitcoin'in arttığını görerek ya ben Lunc'u satayım da Bitcoin'e geçeyim, en azından Bitcoin artıyor oradan para kazanayım diye düşünüyorlar. Doğru düşünce mi? Bana göre yanlış düşünce ama şu var.
Gerçekten Bitcoin'de kar ediyorsa o da onun gerçeğidir. Ben açıkçası ettiğiniz, yani aldığınız mal varlıklarının korunmasından yanayım. Çünkü arkadaşlar nasıl bir arsa, nasıl bir ev, nasıl bir araba aldığınızda bunu hemen satıp zarar etmiyorsanız coinleri de o şekilde zarar etmeniz bana göre diyorum. Bakın bana göre saçma geliyor. Çünkü yatırım her zaman uzun vadeli. Adı üstünde yatırım. Paranızı yatırıyorsunuz ve karşılığında bir şeyler kazanmak için çabalıyorsunuz. Çok uzun süredir lunc bu seviyelerde. Hatta yavaş yavaş gerilemeye devam ediyor. Yani uzun bir şöyle bakın 4 saat ya da 8 saat, gerçi 4 saatlik daha mantıklı olur. Şimdi 4 saatlik grafiğe baktığımızda şöyle bakayım, küçülteyim. Bakın arkadaşlar, gün geçtikçe düşüyor. Bakın 59 şurada AT yaptı, rekorunu kırdı. Ondan sonra 40'lı seviyeler şuralar. Ondan sonra gördüğünüz gibi 28'li seviyeler, 30'lu seviyeler. Ondan sonra 12'yi test ediyor ve şu anda da lunc arkadaşlar yaklaşık 12.70 seviyesinde. Yani Lunc'un sürekli düşmesinin sebebi tamamen bu ana doğrulayıcıları bir ilah gibi gören o saçma sapan coin sayfaları arkadaşlar. Kripto para sayfaları. Yani aslında kripto para sayfaları demem ben onları. Sırf izlenme kasma için saçma sapan hareketlerde bulunan insanlar. Bakın arkadaşlar, ben sizlere diyorum ki ayın 22'sinde FED faiz kararı var. Bu FED faiz kararıyla ortalık şenlenebilir. Yani tamamen sizlere somut bir obje sunuyorum. Yani doğru haberi sunuyorum. Saçma sapan konuşmalarla, saçma sapan haberlerle sizleri manipüle etmeye çalışmıyorum. Bana diyorlar ki Lunc işte sürekli her videonda şahlanacak diyorsun. Ya haberler olumlu gelirse şahlanabilir arkadaş. Yani kötü gelirse kötü gelmesinin sebebi ben değilim ki. Yani buradaki suçlunun ben olmam hani ne kadar doğru. Şimdi Lunc düşüyor. Beni suçlu gördünüz. Sizin buradan ne çıkarınız var arkadaş? Yani ben burada Lunc videoları atarken her zaman sizin yanınızda olmaya çalışıyorum. Sizi videosuz bırakmamaya çalışıyorum. Lunc'la alakalı haberleri sizlere anlatmaya çalışıyorum. Yani bazı insanlar istemese de biz her zaman burada olacağız. Çünkü bizi sevenler var, bize destek olanlar var. Doğru birdir arkadaşlar. Kimsenin kendine göre doğrusu olmaz. Benim bu söylediklerimi de eleştiren kişiler illaki olacaktır. Onlara da saygı duyuyorum. İleri gitmemek şartıyla bütün eleştirilere açığım. Saçma sapan yorum yapanlara cevabımı veriyorum ya da arkadaşlar direkt engelliyorum. Hiç muhatap bile olmuyorum. Yani cahilse, söylediklerimi anlamıyorsa o yüzden onunla tartışmanın manası yok. Şimdi sevgili kardeşlerim, Fed'in faiz kararının artık saatler kaldığına hepimiz eminiz. Yani yaklaşık olarak 23 saat sonra Fed faiz kararı açıklanacak. Ortalık şenlenebilir. Lunc Coin'de artış gerçekleşir mi? Bence gerçekleşecek diye düşünüyorum. Şu anda 12.88 seviyeleri test etmiş, kendine bir direnç oluşturmuş vaziyette Lunc. Ben açıkçası Lunc'un 20'li seviyelere yakın zamanda ulaşacağını düşünüyorum. Videoda söylediklerim yatırım tavsiye, sinyal veya yönlendirme değil. Ama ulaşabilecek bütün olayların Akabinde de Lunc da artık hareketlenmeye başlayacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hacimde 70 milyon doların altına düşmüş durumda. Bu arada o beni eleştirecek saçma insanlara da söyleyeyim. Bu Lunc'un hacmini ben düşürmüyorum. Ben konuşurken de bu Lunc hacmi düşmüyor. Lunc hacmi düştüğü için ben konuşuyorum. Bunu anlarsanız çok iyi olur. Çünkü bazı insanlar <laughs> Lunc'un düşmesine bizi sebep gösteriyor. O kadar cahilce ve saçma bir yaklaşım ki yani onlar da bir şey diyemiyorum ya. Onlar da kendince bir suçlu arıyor kendilerine demek ki. Şimdi Lunc verilerine baktığımızda ona geçmeden önce kısa olarak şunu anlatayım. Normalde videonun başında anlatıyordum ama sonuna denk geldiğimiz için hemen kısa olarak anlatayım. Arkadaşlar bu anlattığım kampanya sizler tarafından inanılmaz bir talep oluştuğu için ben de anlatmaya devam ediyorum. Daha fazla kardeşim faydalansın diye. Benim bundan bir çıkarım yok. Onu başta size söyleyeyim. Sonuçta bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak arkadaşlar. Cebinizden bir şey çıkmıyor. Arkadaşlar şimdi Binance referansımla kayıt olup hesabınızı onaylarsanız ve onayladıktan sonra sadece 10 dolar, bakın 10 dolar kriptoya da nakit yatırır. Bu 10 dolarla da ilk alım satım işleminizi gerçekleştirirseniz 100 dolar yani 2000 liraya yakın değerde geri ödeme kuponu hesabınızda olacak. Şahane bir olay, özellikle öğrenci kardeşlerim. İhtiyacı olan dostlarım, ihtiyacınız varsa bakın değerlendirin. Şu olay da süper, gördüğünüz gibi tam 13 Bitcoin işlem çiftinde 0 komisyon. Sizden araç kesen bu komisyonlardan da kurtulmuş oluyorsunuz. Referansımdaki avantajlardan faydalanmak fırsatını kaçırmayın dostlarım. Daha önceden bir Binance üyeniz varsa yakın bir tanıdığınızın adını referansımla kayıt olarak yine 10 dolarlık al satışımızda 100 dolarlık geri ödeme kuponu alabilirsiniz. Binance referans linkimi bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir ve 10 dolara bu 100 dolarlık 2000 liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz. Arkadaşlar dedim ya inanılmaz bir talep oluştu diye bu kampanya. Son 4 haftada tam 2400'den fazla kardeşim 100 dolarlık geri ödeme kuponunu aldı. Yine söylüyorum, almak isteyen kardeşlerim bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak. Cebinizden bir şey çıkmıyor. Faydalanmak isteyen kardeşlerim, ihtiyacı olan kardeşlerim değerlendirebilir. Bu arada arkadaşlar Instagram hesabımı kontrol edin. 10 numara paralar kazanıyoruz son bir haftadır. Instagram'dan Bitcoin dünyamız yazarak benimle iletişime geçebilirsiniz. Nasıl paralar, ya en azından bir bakın. Yani benim işlemlerimi takip etmeseniz de görürsünüz. Ben o kadar şeffaf bir insanım. Yani bu adam en azından ne kazandırıyor, ne yapıyor diye Instagram'dan bir bakın. Instagram'dan Bitcoin dünyamız yazarak beni de takip edebilir ve işlemlerimi görebilirsiniz. Takip etmeden de görebilirsiniz. Onu da başta söyleyeyim. Şimdi sevgili dostlarım, buraya kadar geldiyseniz lütfen çıkmayın. Sakin olun, bir bekleyin. Lütfen izlediğiniz videoları bir beğeni atıp kanalıma abone olmadan ayrılmayın. Sizlerin tek desteğinize bu şekilde ihtiyacımız var. Videoları bir beğeni atıp kanala abone olmanız bizim için yeterli. Cebinizden bir şey çıkmıyor sonuçta. Şimdiden beğeni atıp kanalıma abone olan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz sevgili dostlarım. Hoşçakalın.